Selamünaleyküm Altınözü. Benim vazgeçilmez sarmışım. Annem gelmiş, hoş gelmiş. Şimdi bize sarmış yapıyor. Allah peygamber razı olsun. 11.11.2023. Hay maşallah, evet. 11.11.2023. Vazgeçilmez sarmışım.
Şey
Evet, nar ekşimizi de koyduk.
nerede?
Evet. Hay maşallah.
Ya.
Hay maşallah ve şimdi zeytinyağını dökeceğiz. Vazgeçilmezim, vasiyetimdir. Lahmacun değil, sarmışı da azalsın.
Ya.
Hay maşallah be. Hay maşallah.
Yağın kilosu 200 lira.
Yapacak bir şey yok.
Buradan da
Hay maşallah. Evet, vazgeçilmez sarmışım benim. Altınözü.
Ben sabun istemiyorum.
11.11.2023.
Getireyim. Getirir misin?
Gel anay.
Yok.
Ahmet yemek yiyeceğiz.
Anne ya. Hayır, daha bitmedi.
Bitti gel.
Gel boksörüm gel. Bitti, akşam yiyeceğiz. Gel.
Ben yemedim.
Gel. Hadi.
Yemedim.
Aç kızım.
Hay maşallah.
Aç aç aç.
Bak
Yemedim.
Aç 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 aç.
şimdi sarmışa bak ya.
Baba, yemedim.
Dedi. Dedi.